Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kopartmama challenge oynayacağız. Şöyle bir challenge. Buradaki peçeteyi kopartmadan suyu bize ulaştırırsak kazanıyoruz. Eğer kopartırsak de ceza alıyoruz.
Evet. Dışarıya geliyor. Evet, dışarıya.
Ödül de var, ceza da var.
Evet.
Hadi başlayalım. Çek çek. Nisa kopartırsa.
Hayır.
Aa!
<laughs> Ben de kazanmadım, şuna bak.
Ya of, Nisa kazandı. Yok böyle bir şey ya.
Ödülüm gelsin.
Dur.
Ödülüm gel.
Hadi ödülünü al.
Ben de şuna bak. Şunu yemek istiyorum ben.
Tamam tamam.
Ama hepimiz yiyeceğiz bunu.
Şimdi biz kaybettik.
Evet.
Maalesef. Bana bir tane ceza ver.
Ben de kaybettim. Bir tane daha.
Benimki koptu. Bana ceza ver. Ne cezası vereceksin?
Limon, limon.
<laughs> Nisa gel, Nisa gel. Çabuk gel. Gel. Oo.
Limon, limon.
Ver onu, diğer cezada kullanacağız.
Evet.
Of ya, nasıl vurma o ya? Hadi bakalım baştan başlayalım. Evet, şimdi ikinci tura geçiyoruz.
Evet.
Daha çek başlamadan çekin hadi, çek çek çekin hadi. İkinci geçen kazanır. Hadi Mina, hadi Mina. Hadi hadi hadi.
Hayır. Ben kazandım.
Mina.
Ya. Ben ödülümü alayım.
Al ödülünü ikinci.
Ben bunu ama hepimiz paylaşacağız bunu, tamam mı?
Hadi bize bir ceza ver.
Hepimiz paylaşacağız.
İkimiz de kaybettik. Ceza ver bize. Nereye?
Desem ben de.
Acaba ne ceza verecek arkadaşlar?
Bak böyle.
Aa, vurarsa vallahi ben kaçarım.
Bakayım.
Bunu alayım böyle. Kopuk olsun.
Basit. Dur.
Limon mu yiyeceğiz?
Evet.
Mina. Vallahi senin sevdiğin ödül çıktı.
Hemen yedik.
Dur ilk önce ben yiyeyim. Dur. Kaç damla?
Hadi.
4.
Gel.
İyi, iyi çıktı.
Ben
Bekle, şeylerini al.
bak. 3. Saygıdır, saygıdır. Oğlum saygıdır. Bulamıyorum ya, yiyemem ya.
Tamam, ödül cezamızı koyalım şöyle. Hadi şimdi üçüncü tura geçeceğiz.
Evet. İkinci suya başlıyoruz.
Evet, şimdi üçüncü tura başlıyoruz.
Evet.
Dikkatli, dikkatli.
Oo.
Ya ben kazanacağım. Ya Mina ya.
Minanna biz kazandık Minanna.
Ya vallahi yine bana ceza vereceksiniz. Hiçbir şey kazanamadım. Giremedim.
Bu kadar, bu kadar.
Kaç? 5 mi?
Evet, 5.
Oha!
5, 5, 5, 5, 5.
Ben
Saygıdır.
susuz kaldım içtim ya.
Saygıdır. Saygıdır.
5.
Benim ödülüm işte bu.
Çok iğrenç. Hadi Nisa.
Benim ödülüm bu, küçük ödül.
Alın ödüllerinizi.
Benimki de
Bekleyin bir. Evet, şimdi dördüncü tura geçiyoruz.
evet, dursana.
Evet, şimdi dördüncü tura geçtik.
Şimdi evet.
Hadi başla Mina, çabuk ol. Hadi. Bak benim kazanmam lazım. Ben hiçbir şey yapamadım. Hadi, hadi. Koptu mu kaybettin? Ha ha.
Ben kaybettim ay ya.
Yes be. Torpil ödül aldık.
Ama arkadaşlar bakın benimki 3 tane.
Evet, şimdi herkes kazandığı ödülleri çıkartsın bakalım kim kazandı.
Kazanan ödülleri. Ben bunu aldım.
Başka? Hepsini çıkar. Hepsini çıkar.
Bunu aldım bir de.
Tamam. Ya arkadaşlar ya ne şanssızız ya.
Bir de bunu. Bunu. Bir de bu.
Biz bir tane aldık, o 3 tane kazandı.
Hemen taktım.
Şanssızlık işte.
Ben taktım.
Evet. Hadi arkadaşlar.
Bye bye.
Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Görüşmek üzere.